Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın fanları tarafından yapılan ankette Kadir Doğulu ve Neslihan Atagül ile birlikte ve gördüğünüz gibi yine çiftimiz birinci olmuş arkadaşlar. Oyları görmek olur. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi son zamanlar Gökberk Demirci ve Özge Yağız fanlar tarafından yapılan anketlerde her zaman onlar birinci oluyorlar. Onlar sevenler çok ve onların birinci olmasını istiyorlar. Arkadaşlar her zaman gittiği yerlerden bizlerle fotoğraf paylaşıyorlar ve gördüğünüz gibi her iki çiftimiz yani Kadir Doğulu, Neslihan Atagül ve Özge Yağız'la Gökberk Demirci spor yaparken olan fotoğrafına yapılmış bu ankette her şey göz karşısında arkadaşlar. Onlar yine birinciler. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun.